Gündeme getirdi. Bu işin ilk düzenleyenlerden birisi de sizsiniz Sayın Bakan. Evet, düzenlenmesinde sizsiniz. Şimdi yasayı hazırlarken, gerekçeleri sunarken bazen birbiriyle bir bütünlük şeklinde ele almak lazım. Yani her aile sağlığı merkezi, aile hekimliği konuşulduğunda hepimizin hemfikir olduğu bir şey var, ekip hizmetidir. Hepimizin hemfikir olduğu bir şey var, birinci basamak sağlık hizmetleridir. Hepimizin hemfikir olduğu korumak, önlemektir. Fakat iş uygulamaya geldikçe uygulama aşamasında bir şirket gibi düşünülmekte ve şirket gibi davranılmakta. Çalışanlar da giderek bir bu işe ekip hizmeti gibi değil de mecburmuş gibi bakılmakta. Yani performans sistemi bile başlı başına her şeyi bozan bir sisteme dönüştü. Çünkü siz ekip arkadaşlarınızla beraber aynı hizmeti yürütemiyorsunuz. Şimdi burada geriatriyle ilgili yazılan şeyler gerçekten olması gereken bir şeyler. Bir taraftan nüfus, yaş ortalaması artıyor ve insanların ihtiyacı var. Ama bir taraftan orada söylenen ekip hizmetini denilen hizmete baktığınızda geriatri uzmanı var, fizyoterapist var, psikolog var, iş uğraş terapisti var, hemşire var, diyetisyen var, sosyal hizmet uzmanı var. Ve şimdi az önce konuştuk, diş hekimi var. Tekrar görüştük, ebe var. Ve bir apartmanın alt katında kiralanmış bir aile sağlığı merkezi var. Yani bir taraftan böyle ve bir taraftan da diyoruz ki sözleşmeyi yenilemeyeceğiz. Şunları şunları yapacaksın. Masrafı karşılayacaksın. Aile hekimliği giderek yapboz tahtasına dönüştü. Aile sağlığı merkezleri dönüştü. A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, bir kısmını ben karşılayacağım, bir kısmını siz karşılayacaksınız. Giderek içinden çıkılmaz bir sürece dönüşürüldü ve ekip hizmeti tümüyle yok oldu. Burada yazılan, düzenlenen, getirilen önergelerin hepsi kağıt üzerinde çok olumlu. Hiç kimse itiraz etmez. Geriatri hizmetlerinin verilmesi için ekip kurulması lazım, atanması lazım. Hiç kimse diş hekimliğiyle beraber özellikle koruyucu diş hekimliği konusunda itiraz etmez. Biz ısrarla sabahtan beri söylüyoruz. Koruma, önleme, koruma, önleme, koruyucu sağlık. Ama aile hekimleri şu anda koruyucu hizmetlerden dışında reçete yenileme, ruhsat yenileme, işte bakanlığın gelen telefonları, angaryalarla uğraşma, personelle uğraşma, muhasebeyle uğraşma, bunlarla hekimliğin kendisi sahada olmak, hele hele aile hekimleri muayene ve tedaviden veya reçete yazmak belki de en son aşamaya gelmesi lazım. Çünkü koruyacak, önleyecek. Önlemediğiniz zaman ne oluyor? İstediğin yere gidip şey yapıyor. Yani bir taraftan isim üzerinde tanımladığımız, çıkarttığımız şeyler uygun gibi görünüyor. Uygulaması tümüyle bir karalamaya, yıpratmaya, tüketmeye ve tümüyle insanları artık siz beceremiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Hele hele çalışanlar için de, başvuranlar için de.
Ya az önce arkadaşlar söyledi ya. Şimdi oranın temizliğini kim yapacak? Oradaki çalışmaları kim yürütecek? Ekip hizmeti ise aslında bunun tümüyle beraber ele alınması lazım. Yani şimdi herhalde federasyon başkanı çıktı. Ben sağlık ocağı hekimliği yapmışım. En çok mutlu olduğum dönem odur. Elazığ'ın Sivrice ilçesinde ben mecbur hizmet yapmışım. En çok mutlu olduğum dönem odur. Yani ebesi vardı, sağlık memuru vardı, hemşiresi vardı, ambulans şoförü vardı. Ama kişisel sağlık fişi vardı. O günkü koşullarda. Şimdi bu teknolojide, bu çağda, bu söz ettiğimiz dönemde her şey burada yazılı ama her şeyi de yok ediyoruz. Çünkü performansa dayalı, gerektiği zaman şirket gibi gören, gerektiği zaman çalışan gibi gören ve birinci basamağı yok eden, birinci basamağı koruyan, önleyen değil, tedavi edici ve angaryaya endeksleyen bir sisteme dönüştürüldük. Yazdığınız şeyler çok olumlu olması gereken ama gelin şu anda mesela biz baksak sadece deprem bölgesindeki yıkılan aile sağlığı merkezlerine baksak, yolda yürüdüğümüzde yazıyor işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti Aile Sağlığı Merkezi bir apartmanın alt katında. Bodrum'unda hiçbir koşulda uygun. Yok değil. Siz oraya geriatri hizmetini vereceksiniz. Siz oraya diş hekimini vereceksiniz. Siz oraya diğer bir ekip hizmeti vereceksiniz. Mekan olarak bir kere uygun değil. Yani bunlar tümüyle şeyde kalıyor ve orada bir cümle, bakanlık bu konuda çalışma yapacak. Pilot değil, işte bölge, nüfus şunlar dikkate alınacak. İyi de zaten her yazılan şey öyle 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 ama hiçbir zaman uygulanmıyor. Tümüyle bir umut pazarlama gibi bir gelecek pompalama için bir sürece dönüşüyor. Ama gerek aile hekimlerinin kendisi, gerek aile hekimliğinde çalışan insanların hepsi ve oraya gidenlerin birçoğu bunun çok sağlıklı olmayacağını, hizmete erişiminde tekrar problemler yaşanacağını söyleyecekler. O yüzden gerçek anlamda bir çalışma yürütelim. Bunlar doğru ama birçok düzenleme beraber ele alalım. Teşekkürler.